Evet, işte yeni deneme bonusu, işte yeni bahis sitesi arkadaşlar. Biz sözümüzde durmaya devam ediyoruz. Sizlere yeni bir bahis sitesi buluyoruz önce, ardından da yeni bir deneme bonusu buluyoruz. Bunu neden yapıyoruz? Çünkü birçok oyuncu deneme bonuslarının tamamını denemiş oluyor. Bu sayede bir daha deneyemiyor. Ama yeni bahis sitesi ise herkese hitap eden bir deneme bonusu oluyor demek oluyor bu. Hiç uzatmadan VBet'te arkadaşlar sizlere bonusları tanıtmaya başlıyorum. VBet'te arkadaşlar yatırım bonusu var mı? Var. VBet'te arkadaşlar kayıp bonusu var mı? Var. Ve VBet'te hoş geldin bonusu var mı? Var. Peki VBet'te deneme bonusu var mı? Kesinlikle var. Ve güzel bir deneme bonusu mu? Kesinlikle harika bir deneme bonusu. Arkadaşlar neden? Çünkü Vbahis'te deneme bonusu tam tamına isterseniz iki yüz free spin veyahut da iki yüz T L'lik deneme bonusu, yani free bet. Bunun çevirimi var mı? Kesinlikle yok. Vbahis'in deneme bonusunun çevirimi yok. Yani çevirimsiz bir deneme bonusu arkadaşlar. Bu da ne demek? iki yüz free spininizde bir şeylerle kazandığınızda bunu katlamanıza gerek yok dostlar. Direkt çekebiliyorsunuz. O yüzden de deneme bonusu veren bahis sitelerinde kesinlikle birinci sırada bu hafta Vbahis var arkadaşlar. Hepinize iyi günler diyorum. Kanalıma abone olun ki yeni deneme bonusu aramaktan kurtulun. Bonus sorgulanın bildirimi düştüğünde bilin ki yeni deneme bonusunuz hazır.